Babaanne.
Elif nasıl? Sakinlemiş mi biraz?
Yok, sakinlemedi. Hala dün gece yengeme yapılanların doğru olduğunu söylüyor. Bu kız görmemiş olsa niye bu kadar ısrar etsin? Yengemin söyledikleri, şimdi Elif'in dedikleri, bir yanda Reyyan. Delireceğim ben ya. Her gün, her gün yeni bir şey.
Yer esse benden bilir oldum. Ben durdukça sen benden hesap soruyorsun.
Eğer sen benden o kadar şey saklamazsan ben de sana hesap sormam. Geçmişte bu evde neler oldu anlat. Amcam yengeme neler etti söyle.
Karı koca arasında yaşananları ben bilemem. Sultan seni zehirlemek için ediyor o laflar. Geçen gün yaptıklarını unuttun mu?
Yoksa sen yengem bana bunları söyledi diye mi yaptın böyle bir şey he?
Ben sultana bir şey yapmadım. Eğer yapsaydım demez miydi yengen? Elif'in halini görmüyor musun? Kazadan sonra da yaşamadık mı bunları can? Kendi kendine uydurduğu arkadaşlar, gördüğü kabuslar. Hatırlamıyor musun?
Hatırlıyorum. Hatırlıyorum babaanne ama öyle şeyler yapıyorsun ki artık her şeyden şüphe eder oldum. O kadar çok şey saklıyorsun ki benden. Duyduklarıma inanamıyorum. Ve Elif'in şu an gerçek bir şey görme ihtimalini es geçemiyorum.
Sende başka bir şey var. Bir çıkıyorsun, kafan karma karışık geri dönüyorsun. Yine ne yapmışım de bana. De hadi çekinme söyle.
Hey, madem bu kadar duymak istiyorsun. Reyyan bugün ısrarla arabamın taranmasıyla senin ilgin olduğunu söyledi. Hazar Şadoğlu'nun avluya getirdiği adam senin adamınmış. O yüzden laf değiştirmiş.
O gün orada değilmişsin gibi konuşma. Sen de her şeye şahittin. Adama bas bas bağırmıyor muydun yalan söyleme diye? Adamın dediklerini hatırlamıyor musun? Adam gerçekleri söyleyince Hazar'ın yaptıklarını hatırlamıyor musun? Yaptığım tek bir hatanın karşılığı hep bana şüpheyle bakmam mı olacak? O Hazar Şadoğlu gözünün içine baka baka yalan söyleyip kızı aldı senin elinden. Reyyan'ı anasıyla babası zehirliyor. Damarlarında kanının dolaştığı adam bu işte. Sen kalbi atsın diye can verirsin, o nefesin kesilsin diye elinden geleni ardına koymaz.
Tamam babaanne yeter.
Sen bu yalanla dolanla uğraşacağına Elif'le ilgilen. Onu Londra'ya göndermeyi düşünüyorum. Buralardan uzak olsun.
Babaanne, Elif'in Londra'ya gitmek istemediğini biliyorsun. Ya uzakta daha da kötü olursa kız?
Ha burada daha iyi olacak diyorsun yani. Sen buraların durulacağının, başka hiçbir olay olmayacağının, Elif'in daha fazla üzülmeyeceğinin garantisini verebiliyorsan iyi buyur sen ilgilen.
Elif hiçbir yere gitmiyor.
İyi.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.